Ne diyor? Serbest mi? Almanya'da serbest mi? Allah Allah. Ha? Bassız bedeviz diyorsun yani ha? Ulan var ya. <laughs>
Ulan yine tipsiz çıkmışsın ya.
Çek bir daha çek be.
Yok oğlum yeter artık, hiç güzel çıkmıyorsun ki.
Ulan ne alem adamsın ya.
Bu ne ya?
Burktum burktum sabah. Alo. Yok sana demedim ya, bizim çocuklara dedim. Şş, onu bunu bırak da bana bak. Almanca öğrendin mi lan biraz? Pii senin suratına. Ulan ben bile biliyorum be. Ich ficke deine Mutter. <laughs> O kadar olsun be oğlum. O kadar VHS kaset seyretmişliğimiz var. Tamam. Hadi selam söyle yengemize. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. <laughs> Hadi öptüm seni. Hadi bay bay. Ulan çok alem çocuk ya. Benim amcaoğlu ya Semih Almanya'ya yerleşti.
Yerleşti mi? Nasıl yerleşti lan?
Güzel yerleşti. Ya şimdi ben karımı bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum ya.
Bunu niye anlatıyorsun oğlum? Ne alakası var?
Dur bir dinle be oğlum. Allah Allah. Şimdi bu bizi görünce anladı ki evlilik dediğin şey dünyadaki en güzel, en mutlu, en mukaddes müessese. O da evlenmek istedi. Gitti Alman bir kız buldu. Hop Berlin'e yerleşti.
Ulan milletteki şansa bak ya. Bir biz yakalayamadık şu Almanları.
Of be of, içim sıkılıyor vallahi billahi.
Ya yok zaten bu da bala göte buldu ya. Öyle değil yani. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok komik hikayesi var ya. Ulan ben şaka maka sabah sabah çok fena burktum ayağa ya.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, anlatayım mı? Amcaoğlunun hikayesi Semih çok komik, anlatayım mı?
Anlat.
Ben lanet gelsin anlatayım. Bak şimdi. Bizimki Kalamış'tan taksiye biniyor. Abi Fenerbahçe'ye diyor.
Ulan ayıp be. Ayıp ulan.
Ne oldu lan, daha bir şey anlatmadım.
Abi kısa mesafe.
Buna mı kızdın Sedat şu an?
Abi yine sinirleniyor insan yani. Kısa değil mi?
Ama Sedat müşteri nereye dese gideceğiz oğlum. Allah Allah. Neyse bizim oğlan biraz sallamayı seviyor. Yani hikayeyi anlatırken araya bir ton yalan sıkıştırıyor.
Abi ben Almanyalıyım aslında. Münchenliyiz.
Münşen. Bu Münşen nedir ya? Hiç duymadım onu Münşen.
Münih, Münih. Biz ağız alışkanlığı ya München diye söylüyoruz Münih.
Ha Muni, Muni. Münih'te de.
Münih. <laughs> Ya.
Peki hiç gitmiş miydin lan Almanya'ya falan?
Yok ibne ya, sınır dışına çıkmışlığı yok ya.
Saçmalama bak şey.
Manyak. Neyse anlatıyorum bak.
Benim anne baba hala orada.
İyi.
İşte okul bitti, çalışmaya buraya geldik.
Geldik bok yedik ya. Bok varmış gibi buraya geldik ya.
İyi yap. İyi yap. Sağda akıl yok ha. Almanya'ya bırakıp ne iş oldun? Yok muydu oraya işmiş?
Ya vardı abi. Ne olursa olsun sen orada yabancısın yani. İşler zor. Bir de orada okuduk geldik dedik yani memlekete faydalı olalım. Kendi memleketimize gidelim. Burası daha fena çıktı yani. Ne bileyim bizim çakalı çukalı çok memleketin ya.
Öyle öyle. Sakal çok. Ama Türkçen iyidir ha. Hani benden iyi konuşuyorsun. <laughs>
Ders aldım abi ben. İlk geldiğimde dalga <laughs> geçiyorlardı çocuklar.
Neyse al.
Gittim vallahi bildiğin ders aldım yani.
Neyse baba yoldayken arabanın teki bunlara böyle fıt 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 makas atıyor.
Ulan senin kitabını var ya. Onun kafasını gözünü yaracaksın. Görüyorsun değil mi ya? Ha bunu yakalayayım ben şimdi. He?
Dur abi dur. Gerginlik yaratma, işimiz gücümüz var, yapma abi.
Memlekette polis yok ki bunu yakalasın da sıçsın ağzına.
Yok abi yok, dediğin gibi aynen aynen öyle. Bizim memleketin genel hali bu işte abi. Herkes gemisini kurtaran kaptan anasını satayım. Kanun yok ki. Kanun yok. Hani kanun var da uyan yok, uygulayan yok abi. Sen daha iyi biliyorsun ya.
Anca biz taksicilere de ha böyle bir kağıdın eksik olsun 6 ay arabayı bağlarlar.
Almanya'da mesela bak böyle araba kullanmayı bırak, kırmızı ışıkta geçsen var ya adamın götünden polis kan alır kan.
Ya bu nasıl var ya.
Taksici buna diyor ki abi diyor trafik sıkışık diyor seni koru yolundan götüreyim mi? Bu da götür diyor.
Orman havası da aldırayım sana. <laughs>
Koru yolundan giderlerken şaps ne oluyor?
Sıkıntı değil yani. Hani ben sana şey yapmadım.
Yok abi parasını açık ol.
Para vermesen olur. Amına koyayım.
Asik çarptık mı?
Ya çarptık ya. Bak şimdi. Ha bu başımıza gelen işe de.
Ben koyayım ya abi ya.
Ananı sikeyim ben seni.
Ah!
Oy ablacığım, ablacığım iyi misin?
Mein Bein.
İyi misin ablacığım?
Hilfe! Ruf die Polizei! Holt die Ambulanz! Ah!
Nece konuşuyor bu?
Oh, Scheiße!
Almanca konuşuyor bu. Alman galiba bu. ALMANCA bilen var mı?
ALMANCA bilen var. ALMANCA bilen var. Abicim sen bir konuş ondan da. Ya bak ne ambulans ambulans diye bir yardım et de bakalım ne diyor ya.
Abi ben Almanyalıyım aslında. München, ağız alışkanlığı ya.
Ondan da.
Diye, diye.
Sen bir konuş. Sen anlayasın ya.
Almanyalıyım.
Bir daha da. Hadi.
Abi şimdi yani bölgesi farklıdır belki. Biz Bavyeralı olduğumuz için.
Where are you from? Where are? Where?
München, Germany, Hilfe!
München. München dedim, München, München. Senin içinden abicim. Hadi gel konuş, anlarsın da. Hadi, hadi, hadi. Ne yapıyorsun?
Ya şimdi Hallo, du bist Scheinen, ich meine Weiten Taxen Schleisen, ja?
Was?
Oh, Ambulanz!
Abi ambulans diyor. Bacağı acıyormuş, ambulans çağırın diyor.
Ben çağırdım ambulansı, aradım 112 şimdi geliyor.
Abi benim yapacağım da bir şey yok yani. Benim borcum ne kadar, ben onu işim gücüm var abi.
Ya gitme ya, para mara istemez ya. Ya onunla bir konuş da. Ya hata bende desin, yakmasın da ben abicim ya. Bak ya biliyorsun hoş ben de bilerek sapmadım o yani.
Abi tamam da yani benim de...
Abicim ya bak çoluğum çocuğum var, bir yardım et bana da. Ya ufak olan şeker hastasıdır. Bir konuş onunla da hadi gözünü seveyim, bir iyilik yap hadi. Hadi Allah razı olsun hadi.
Abi hay Allah.